Arkadaşlar bugün de sıcak havada eşek kovalıyorum. Gördüğünüz gibi başıboş bir eşek gelmiş. Abimin ekini var burada. Şu ekin olmasa bırakacağım, başıboş da ekine giriyorlar. Daha önceden de kömüşler gelmişti. Bugün de bu eşek geziyor buralarda. Nereden geldi, kimin, hangi mahalleden geldi hiçbir bilgim yok. Bizim kapıyı aşağı gelmiş. Ben de böyle kovalıyorum, bakalım nereye gidecek. Hala eşeğin peşindeyim <laughs> arkadaşlar. Ekinden bayağı uzaklaştırdım. Bu yana doğru gidiyor. Nereden geldi bilmiyorum, kimin olduğunu da bilmiyorum. Ekin şurada arkada kaldı bizim. Yoldan ayrılmadan gidiyor. Sağa sola dönmeye çalıştı bu. Bazı yerlerde uzaklaşsın diye başka yere sapıtmadım. Böyle gidiyor bakalım. Nereye kadar gideceğiz? Biraz uzaklaştıracağım buradan ki bir daha geri gelmesin. Bugün de bir sürü işim vardı. Eşek kovalıyoruz burada. <laughs> Şansa bakın. Ekine girecek diye kovalıyorum, yoksa bırakacağım da ekinlere girecek. Bayağı bir uzaklaştırdım. Az ileride bırakacağım. O tarafa doğru gidiyor. Muhtemelen komşu köylerden, oraları biliyor galiba. Bakın kenara sapıyor şimdi. Sapmaması lazım. İleri gitmesi lazım. Buralardan döner geri gelir. Ha, suya gidiyor. Susamış demek ki. Bakın orada bir göl var. Suya gidiyor. Ama su da yok. Su arıyor orada. Galiba yabancı. Buraları sanki tanımıyor gibi. İnşallah geri gelmez. Bayağı bir uzaklaştırdım. Bizim mahalleden, Ekin'den. Ekinin yakınında komşu köyden gelen hayvan otlatanlar var. Onların da eşekleri falan var. Onlar da eşeklerini boğar diye onlar da tedirgin oldular.
Geri dönerse muhtemelen onlar görür ama yine tekrardan dönüp kovalamam gerekecek. Geri gelirse geri gelmemesi lazım. Gelmeyecek bir yere kadar götürmem lazım bunu. Bir haftaya kadar zaten abimin ekinleri de biçilecek. Olmuş ekinler. Ekinler biçilirse kurtulacağız ama bir hafta daha uğraşacağız artık böyle başıboş hayvanlarla. İleride pat pat sesi var. Şimdi yoldan pat pat gelecek. Yoldan çıkmazsa gider. Sağa sola saparsa yoldan geri dönme ihtimali olabilir. Bu yoldan gitmesi lazım biraz daha ileri. Geri dönmemesi lazım bunun. Şöyle bıraktım arkadaşlar, artık daha ileri götürmeyeceğim. Yavaş yavaş gidiyor. Bayağı bir uzaklaştırdım. Artık geri dönüyorum. Daha ileri gitmeye gerek yok herhalde. Gelmez bir daha. Bakalım ne olacak. Orada bekliyor. Hava da çok sıcak bugün. Az esinti var ama bayağı da bir sıcak. Tam da öğle saatleri, saat 1'i 20 geçiyor. Tam sıcağın en yoğun olduğu saatlere denk geldi. Bir sürü değişim var. İşlerim vardı evde. Onları yapmaya çalışıyordum. Yetiştirmeye çalışıyordum. Bu çıktı bir de başımıza. İyi, yavaş yavaş gidiyor. Herhalde geri dönmeyecek gibi. Ne yapıyor? Geri bakıyor. Bu yana bakıyor. Gelme bu tarafa sakın. Kayboldu. Virajı döndü bakalım. İnşallah gelmez bir daha. Şuradan döndü. Acaba biliyor mu bu tarafları, bu tarafa gitmeye zorladı. Diğer tarafa ben kovacaktım onu. Aşağılardan geldiğini düşünmüştüm ama o tarafa gitmedi. Bu tarafa kaçmaya çalıştı. Muhtemelen biliyor buraları.
Bizim ekin şurada arkadaşlar, bakın şurada. Şöyle aşağıdan yukarı geldik. Böyle getirdim eşeği. Bu tarafa döndü. Ben karşıya doğru kovmayı düşünüyordum. Böyle alttan beri geldik. Şöyle ta şu karşıdaki direk var bakın. Onun hizasına kadar götürdüm. İnşallah geri gelmez. Az sonra bir de bakmışım koşarak geri geliyor yoldan beri. Bu sıcakta o kadar kovmaya çalıştım. İnşallah gelmez. Gelirse bakın orada bizim ekinin hemen yakınında komşu köyden gelen hayvan otlatanlar var. Onlar haber verir bana ama tekrardan kovalamam gerekir. Yakalanmıyordu, yakalayamadım. Birkaç defa koştum yakalarım diye, sıkıştırırım diye yakalayamadım. Yakalanmıyor. Eve dönüyorum artık.